Hiç kimse yanımıza gelip bize yardım bile etmiyor ya. Kimse gelip yardım bile etmiyor ya. Böyle dünya mı olur, böyle dünya mı olur böyle ya? Biz de yardım bekliyoruz. Adamı olan gidip kendi binalarına mı tamam iki adam çekiyor burada ya. Böyle bu durumda ayrımcılık olur mu ya? <laughs> Allah belasını versin. Zaten verdi vereceği kadar.
Neresiydi evin abi?
Burası benim kardeşim gibi. Kardeşim, yeğenim. Hepsi buradalar ya.
Çıkabildiler mi?
Kimse yok, kimseye dayanıp tamam bir tane el atmadı ki gelip çıkarsınlar gelsin. Benim gücüm mü var bunları kaldıracak? Ya Allah ya Allah.
Ses var mı abi?
Ya ses yok, bir şey yok. Nereye varacaksın bilmiyorum. O 7 katlı bir bina burası ya. Yazık ya, bu dünya, biz bunu hak etmedik ama ya. Adamı olan kepçeyi götürüyor. Adamı olan yardım geliyor. İyi, bizim Allah'ımız var ya. Allah'ımız var. Allah'ımız var. Bunu ne dünyası var ya. Bana var. Hiç kimse kimseye yardım etmiyor ya. Allah.